Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BMW M4 modeline göz atacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Modu yapan arkadaşımız Batuhan Narlı'dır. Bilginiz olsun. Her zamanki gibi bana özel, şu anda bana özel olan bu modu sadece ben kullanacağım. Şu anda link falan paylaşmayacağım. Onu öncelikle dipnot olarak söylemek isterim arkadaşlar. Çünkü abi şimdilik sana özel dedi. Hani yeri zamanı geldiğinde ben kendim paylaşırım. Şeyini yaparım dedi. Ben de eyvallah dedim. Hani sordum bunu doğal olarak paylaşayım mı paylaşmayayım mı diye. Gördüğünüz gibi BMW M4 modu. Öncelikle arkadaşlar versiyon 01, daha eksikleri var, onu söyleyeyim. Böyle şimdiden hani bu aşamasında, yapım aşamasında M4'ün nasıl olduğuna hep birlikte bakacağız. Tepedeki polis lambasını multiplayer'da her zaman takmak istemişimdir. Nasip olmadı. Tabi admin olmadığımız için. Burada BMW'ye ben bayağı bir yakıştırdım polis sirenini. Böyle yanıp yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Evet gençler. Şu an plaka gördüğünüz gibi yok. Böyle ön tarafı şekilli şüküllü. İşte bildiğiniz ışıklar, lambalar falan filan. Şu şeyi yakmamışım ha. Şunu kapatayım da. Tamam. Heh. Gördüğünüz gibi böyle lambaları, uzunları yanıp sönüyor. Gayet güzel. İşte dediğim gibi şu anda daha yapım aşamasında olduğu için eksikleri illaki var. Ben size zaten birazdan göstereceğim. Egzoz şekil olmuş bu arada Batuhan. Bu egzoz mükemmel olmuş. Özel bir tır yaparsam bu egzozları tıra da istiyorum, haberin olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada rüzgarlığı gayet şekil olmuş. Aracın dış görünüşü bu şekilde. İçeriye geçtiğimizde gençler güzel, yani normal bildiğimiz standart renklerden uyarlanmış. Yalnız şu aynanın arkasındaki zımbırtı neyse bilmiyorum, hani aynanın arkasında bir şey var bak görüyorsunuz. Batuhan sen de dikkat et. Şöyle hani sürüş esnasında görüntüyü çok kapatıyor. Benim hoşuma gitmedi. Hani o zımbırtı ne işe yarıyor anlamadım ama aynanın arkasında duran. Bence olmasa daha güzel olur. Çünkü görüntüyü çok kapatıyor. Bu şekilde sürüyorsun mesela sürerken. La bayağı uzun olduğu için görüş açısını bayağı bir kapatmış, onu söyleyeyim. Tabi navigasyon var arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada vitesimiz falanımız filanımız. Normalde daha farklı kumaşlar var, onu söyleyeyim. Kırmızı gibi, yeşil gibi falan birkaç tane şey vardı ama onu Diğer renkleri taktığımızda mod tabi dediğim gibi yapım aşamasında olduğu için böyle arka tarafta grafik kaymalar falan oluyor. O yüzden şu anda sadece bu renkte kullanabiliyorum. Onu denedim çünkü diğerlerini olmadı. Grafik kaymaları işte aracın değişik değişik şekillere girmesiyle sonuçlandı. Ama tekrar söylüyorum. Güzel, Batuhan bu işi biliyor arkadaşlar. Elinden geldiğince güzel işler çıkartmaya çalışıyor. Daha önceki modlarını çok, yani çok modunu inceledim Batuhan'ın. Bu işi biliyor. Bu işin içinden de en güzel şekilde çıkacağını garanti edebilirim size gençler. Şöyle haritamızı bir açalım. Biz buradayız. Şöyle yani şurayı işaretleyelim. Biraz hız denemesi falan yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Tabi sinyal şeyleri falan daha şu anda çalışmıyor. Yapım aşamasında olduğu için tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. İşte sinyal koludur falandır filandır, hareketleridir, animasyonlarıdır falan. Şu anlık çalışmıyor ama aracın gidişi bayağı güzel. Kamyon ile araba ses karışımında bir ses geliyor. <laughs> Tam olarak anlayamadım ama iki ses de geliyor. Hem kamyon sesi geliyor hem araba sesi geliyor. Bir şöyle uzun bir nedir? Uzun bir şey diyorum ya. Duble bir yola çıkayım arkadaşlar. Orada basıp gideceğiz. Evet gençler, polis var arkamızda. <laughs> Bizde de polis siren olduğu için sıkıntı yok kardeş. Ne? Hayırdır? <laughs> Ne oldu oğlum? <laughs> Polis var. Gençler, polis şu an bizi çevirmeye aldı. Evet gençler. Bir arabada, bir modda hepiniz tabii ki de hızı merak edersiniz. Şimdi bakalım bu makine ne kadar gidiyor. Dur oğlum, işimiz var lan, bir dakika. Polissin diye Allah Allah. Bizim de BMW'miz var. Bak biz de polisiz. Bunu merak ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar basıyorum. Bakayım bu cihaz ne kadar gidiyor. Hep birlikte göreceğiz. Basabildiğim kadar basacağım. <clears throat> Tabi ileride gişe var. Gişeden de geçeceğiz. Mecburen. Işınlandım. <laughs> Hadi yavrum. Onları bekleyeceğim mi? Bu arada sıfır kamerasını nasıl etkinleştirdiğinizle alakalı video kanalımda var. İzleyebilirsiniz gençler. Basıyorum. Basıyorum. Bakayım. Şuradan da hızımıza bakalım. <clears throat> Tam olarak 180, 200'e yaklaşıyoruz. 200'e geliyor. Yaşar. Geliyor. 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 Yarışmacımız. 210.
Tabi ben en düşük devirdeki motoru kullanıyorum arkadaşlar. 400 küsür beygirlik bir araç şeyi vardı, motor vardı. Ben onu takmadım. Araç muhtemelen uçar diye. Allah Allah, hasar almadım. Hasar kapalı mı acaba? Hasar almadım ya. Batuhan hayırdır, hasarları kapattın mı kardeş sen bu arabada? Bakayım bir çöldüreyim şuna bakayım. Aha. Hasar kapalı lan. <laughs> Hasar almıyoruz. İstediğimiz kadar çöldürebiliriz. Tabi dediğim gibi şu an yapım aşamasında. Oo. 200. Ulan dur, 200'ü geçtik. Hadi yavrum bas bas bas. Oğlum bu M4 lan, hadi. Boru değil. Hadi yavrum. 230'la gidiyorum şu an. Oğlum 230'u ben Scania'da basıyorum lan. 230, 240, hadi yavrum. Yani arkadaşlar 240 kilometre az bir kilometre, az bir hız değil şu anda, onu söyleyeyim. Oyunda olduğumuz için hiçbir şey anlamayız ama 240 kilometre hıza ulaştık az önce. 240 bayağı hızlı bir Obo! Bayağı hızlı bir araba. Lafı toparlayamadım, çaktırmayın. Hadi yavrum, şöyle az bir yokuş şeyi gelse, düzlük ya da yokuş çıkma simülasyonu. Bas evladım bas. Yine gişe geliyor, lanet olsun ya. Nefret ediyorum şu gişeden. Hadi geçelim neyse. Evet, biraz daha çöldürelim bakalım gençler. Az bir şey daha devam edelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. BMW M4 modu geliyor ama nasıl geliyor? Batuhan bu modun üstüne düş. Bu modu bitir abiciğim. Bütün eksiklerini tamamla. Bütün eksiklerini tamamla. Onu söyleyeyim ben sana. Hatta birazdan şeyi göstereyim ben sana videoyu kapatırken. O diğer, belki senin de anlamamış olabilirsin. Dedim ya hani diğer döşemede diğer renklere geçince bir grafik kayması falan oluyor diye. Onu göstereyim birazdan. Evet, 240'ı geçtik arkadaşlar. 240 kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Yaşar. Yaşar geliyor. Yaşar. Hadi. Hadi yavrum makas. Hop, makasımı da atarım. 250. Hadi 250. Hadi 250. Hadi oğlum. Ulan 250'yi bir gör hadi ya.
Hadi oğlum. 250'yi göremedik. Şu an işaretlediğim yere geldim arkadaşlar. Şimdi ben bir F7 çekiyorum arkadaşlar. Tamire gidip tamirde ben size o az önceki, yani baştaki bahsettiğim ışınlanmada bir FPS düşüyor. Aracımızı yapılandırmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar aracı hatta dışından değiştireyim ki hataları siz de görün. Şuraya tıklıyorum. Bakın. Hop. Mesela mavi kırmızı, bu renk benim çok hoşuma gitmişti ama şuralarda görüyorsunuz grafik kaymalarını. Hep birlikte bakıyoruz. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu grafik kaymasından mütevellit olan bir şey. Arka cam işte buraya kayıyor falan. Yandaki direkler dışarı çıkıyor. İşte kapının şeyleri filan. Gördüğünüz gibi renkler var. Renk çok aslında. Bakın. Şöyle göstereyim. Şuraya tıkladığımda. Bu renk benim çok hoşuma gitmişti. Ama maalesef grafik kayması olduğundan dolayı olmadı. Bu renk de güzel. Bu renk sade. Bu renk de tatlış. Sadece bu renkte sıkıntı olmuyor. Dışarıdan tekrardan bakacak olursak gençlik, gördüğünüz gibi dışarıdan bu şekilde. Bakın hop. Diğerlerinin hepsinde de grafik kayması maalesef ki olduğu için bunu kullanmış oldum. Batuhan sen de görmüşsündür umarım. Yani arkadaşlar dediğim gibi yapım aşamasında olan bir mod. <clears throat> Eksikleri tabii ki olacak. Hataları tabii ki olacak. Onu söyleyeyim ben size. İşte animasyonlardır, hasar almadır, şudur budur, carttır curttur, bunlar şu anda yok. Gördüğünüz gibi. Ama BMW M4 modu geliyor arkadaşlar. Batuhan bu modu komple bitirdiğinde tabii ki ayrıca bir göz atacağız. Eminim ki çok daha güzel şeyler <clears throat> ekleyecektir. Çok daha manyak şeyler yapacaktır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Batuhan'cığım tekrardan ellerine sağlık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.